Aa!
Yürü Gnabry şimdi kontra.
İndir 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 indir.
Baskın basanındır. Yürü Gnabry. Babamsın, o nasıl pas?
Lan!
Vur! Lan!
Neuer!
<laughs>
Neuer sen salak mısın?
Aptal Manuel Neuer. <laughs> Karşısında 10 tane Bayernli'yi görünce ne yaptı gördünüz mü?
Aa!
<laughs> Takımı karıştırdı.
Aa!
<laughs>
Şoka girdim.
Ağlama lan. Pozitif futbol. Leva hat-trick yaptı. Artık yemeyeceksiniz son saniyede de. Bunu da ben size söyleyecek değilim. Yeme.
Bir dakika.
Flanke. Flanke. Ne oluyor? Niye oynamıyor oğlum bu?
Ben taktik yapıyorum da ondan.
Taktik mi yapıyorsun? Yeter ulan, daha ne taktiği?
Son dakika abi.
Koyduk işte. Flanke. Is good. Du bist.
Haydi.
Du bist. Nazın. Nazın. Du bist. Flanke. Flanke. Ah! Flanke. Flanke. İşte gelin. Gelin hep beraber kutlayalım bu kupayı. Niye babam sınıfı söylüyorsam? <laughs>
Ya böyle bir şey olamaz ya.
Aslan işte delikanlı gibi bir hakem. Evet, oyuncularıma ve şeye kupa sevincimi yapıyorum şu anda. Kalp yapıyorum oyuncularıma. Özellikle Lewandowski. Yani Manuel Neuer'in gördüğünüz adeta bambaşka bir
Neuer'e dua et sen Yatka.